Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Smart Moving modunu inceleyeceğiz. Smart Moving modu Minecraft'ta acayip şekilde gerçekçilik katıyor. Ben çok sevdim bu modu. İlk, ön, ilk önce bir tırmanma efekti var. F beşte göstereyim. C T R L'ye basıyoruz. Üstüne gidiyoruz, böyle bir tırmanıyor. Ama şimdi tırmanmadı. Enerjimiz bitti. Biz de böyle çıkalım. Oo, zıplayamıyoruz da. Game Mode birden bir yemek alalım. Bunun enerji sorunu da var. Bir de bunun e, farklı farklı de şeyleri var, dereceleri. Burada yazıyor. Şimdi Smart Moving Display sol altta. Şimdi hiç şey yapamıyoruz. Yani devre dışı. Şimdi kolay. Yani bu enerji barı yok. Bunda hepsinin ortası yani. Hem hızlı gitmiyor hem yavaş gitmiyor. Bunda çok hızlı gidiyor enerjiniz. Ben Easy'de oynayacağım. Karnımızı da doyurduk. Şimdi incelemeye geçiyoruz. C T R L'ye bastım. Üstüne yürüdüm, yürüdü. Ama niye olmuyor? Çünkü üç. C T R L'ye basıp zıpladım mı oluyor. Daha demin şimdi neden olmadı biliyor musunuz mu? Böyle yaptım ya, sadece space'e bastım. W'ye de aynı anda basmam lazım. Böyle. Bu dalış en son göstereceğim. Şimdilik yürüme. İlk önce Shift'e, sonra C T R L'ye basıyoruz. Sonra C T R L'den elimizi bırakıyoruz ve Shift'le yürüyoruz. İçeri girdikten sonra da Shift'i bırakıyoruz. Normal W böyle, D ile, A ile, S ile de geri gidiyor. Şimdi ben bir tane parkur gibi çok küçük bir yer hazırladım. Şimdi gitti. İşte gitti. Şimdi en son olan dalı, dalışı göstereceğim. Dur lan, yapamadım. Hı.
Şimdi C T R L'yi sürekli basıyoruz. Sonra hızlanıyoruz iki kere W. Sonra bir anda <laughs> siz göstereyim derken olmadı. C T R L W ile hızlanıyoruz. Space'e basıyoruz ve böyle balıklama dalıyoruz. Anlamadıysanız tekrar göstereyim. Ha bir de çok güzel yüzüyor. Bekle ben biraz ayarlardan video ayarları parlaklığı açayım. Size daha iyi görün. Acayip çok güzel yüzüyor ya. Deniz altında, bir de deniz dışında yüzüşü var. Böyle kulaç atıyor. Çok güzel. Acayip gerçekçi. Çok sevdim ben bu modu. Şimdi en son olarak dalışı, dalışı geçiyorum. Ha dalış yaptım pardon. Yüzmeyi gösterdim. Tırmanmayı gösterdim. Şuradan geçişi gösterdim. Eğer bir tane parkur hazırlayacaksanız, yarışma yapacaksanız mutlaka bu modu kurun bence. Benden tavsiye. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.